Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bugün enteresan bir olay aktaracağım size. Bu bilgiyi ben de geçenlerde öğrendim ve sizinle de paylaşmak istedim. Amerika Birleşik Devletleri demiryollarında iki ray arasındaki standart genişlik 1.44 metredir. Bu garip rakamı kim seçmiş, niye seçmiş? Çünkü İngiltere'de demiryolları böyle inşa edilmişti ve Amerika Birleşik Devletleri demiryolları İngiliz gurbetçiler tarafından inşa edildi. Peki İngilizler niye öyle inşa etmişler? Çünkü ilk demiryolu hatları demiryolu öncesi tramvayları inşa eden aynı kişiler tarafından inşa edildi ve kullandıkları ölçü buydu. Peki onlar niye bu ölçüyü kullandı diye sorabiliriz. Çünkü tramvayları inşa edenler o tekerlek aralığını kullanan at arabalarının yapımında kullandıkları aynı teçhizatı ve aletleri kullandılar. Peki at arabalarında neden bu kadar garip bir tekerlek aralığı vardı? Başka bir boşluk kullanmayı deneselerdi İngiltere'nin o eski kasabalar arası yollarında tekerlekleri kırılırdı. Çünkü yerdeki tekerlek izlerinin aralığı buydu. Öyleyse bu eski bozuk yolları kim inşa etti? Avrupa'daki ve İngiltere'deki ilk uzun mesafeli yollar Roma İmparatorluğu'nun askeri birlikleri için inşa edildi. O zamandan beri de kullanımdalar. Ya yoldaki tekerlek izleri? O ilk izleri Roma savaş arabaları oluşturdu. Peki Roma İmparatorluğu'nun savaş arabalarının tekerleklerinin arasındaki mesafe niye o kadardı? O savaş arabaları arabayı çeken iki atın kıçına yer bırakacak kadar geniş yapılmıştı. Yani bugün Amerika Birleşik Devletleri demir yollarında kullanılan ve aslında tüm dünyada da iki ray arasındaki standart genişlik iki atın kıçına göre tasarlanmıştır. Ve devamı da var. Bugün fırlatma rampasında oturan bir uzay mekiğine baktığımızda ana yakıt deposunun yanlarına tutturulmuş iki büyük güçlendirici roket görürüz. Bunlar katı roket iticileridir. Bu katı roket iticileri artık Amerikan uzay ve savunma teknolojisi devi Northrop Grumman'ın sahibi olduğu eski Thiokol şirketinin Utah'taki tesislerinde inşa ediliyor. Bu iticileri tasarlayan mühendisler onları biraz daha geniş yapmayı istemişlerdi ama İticilerin fabrikadan fırlatma alanına trenle gönderilmesi gerekiyordu. Fabrikadan gelen demiryolu hattı dağlardaki bir tünelden geçmek zorundaydı. İticiler o tünele sığmak zorundaydı. Tünel iki ray arasındaki mesafeden biraz daha geniştir ve iki ray arasındaki mesafe iki atın kıçı kadar geniştir. Yani muhtemelen dünyanın en gelişmiş ulaşım sistemi olan uzay mekiğinin ana tasarım özelliği 2000 yıl önce iki atın kıçının genişliğiyle belirlenmiştir. Ne kadar ilginç değil mi? Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Momentos'ta kalın.